Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bu, e, bir oyun var şimdi bu. Bu oyun şey şöyle arkadaşlar. Amacımız etraftaki küpleri e, alarak büyümek. Büyüdükçe insanları yiyebileceğiz. Böyle Roblox'ta bir oyun. Etrafta hızlı patır patır büyüyün. O zaman da hızlı gelişirsiniz. Mesela oradan bin yedi. Ayıp ettin ama kaptan. Ne yaptık biz sana? Bu beni yer lan. Kaç. Ne kadar yersen o kadar yavaş olur. Üstünüze hızınız ve boyutunuz yazıyor. Anam çok güzel. Şa ne? Ana kaç on bin oldu adam. Şu yüz otuz bin gelmiyor lan değil mi? Göm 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 göm. Ha. Yemek. Yak. Peşimden mi geliyorlar lan? Koptu bir yandan. Peşimden geliyorlar diye. Hmm. Galiba bu oyundu. Oyunda böyle ara sıra sandık çıkıyor. Çok büyütüyor. Bu oyun olmayabilir. Karıştırıyor olabilirim. Ama bu oyun gibi hatırlıyorum. Buraya çok şey çünkü burada genelde büyükler takılıyor. Oh, şimdiden büyüdüm. Aha yemek. Büyük yemek. Ah, hayır şimdi biz büyük yemek olacağız. Lan mal. Ya yemeğim güzel yemeğim gitti. Buradan biz yavaştan çıkalım. Burada kavgaya dönmeye başlar, şunu yiyeceğim. Bunlar bana iyi büyütür. Kaç adam gelecek. Aa hediye. Çok güzel. Bin, bin puan aldık. Aa günlük de varmış. Şikayette bulunacağım. Şikayette bulunacağım. Lan şikayette bulunmak için bir de bir su istiyorsunuz. Oğlum o zaman biz bekle kadar şikayetim bozulur ki benim. Nefretime. Gareler. Tak. on beş milyon ne lan? bir milyon sekiz yüz bin. Oğlum güneşi satsa bu kadar etmez lan güneş. Wow. It is so fire. Okay. Oo büyüttü bizi. Please no. İnşallah görürler diye düşünüyorum. Abi gelmez. Abi, abi ben şu an geleyim geçeyim gideyim ya. Galiba hız almış. Oyunda hız alabiliyorsunuz. Hız almak çok güzel bir şey. Sebebi hızlandığınız için adamlar daha yavaş yakalayabiliyor.
Annem bir gün en sevdiğim yemeği yapmış. O sırada tabaktaki yemekliği bir süpürme çektim. Oh, çok güzelmiş. Anam geldi. Lan o kadar please no kill yazdık. Abi. Şu adam bana gelip ben onu yiyemezsem bu adam beni keser. Yesem de bu adam beni keser. Şu adama doğru gitmem lazım. Adamın çizgisine dikkatli olacağım. Ama adamın çizgisine geçmeyeceğim. Adam arkasına dolanacağım. Sebep ne dersiniz? Çünkü bu arkamdaki adam yürü, yürüp gitsin diye gitti. Tamam. Oha. Bu duvar üç yüz yirmi beş kaymış. Lan nasıl olabilir bu? Nasıl olabilir bu? Dedim. De şarkımız şarkı yapsam ne güzel olurdu lan. Ama yapamıyoruz. Artık en azından kısa videolara başlayacak arkadaşlar. İzlersiniz. Tamam, biraz ilk videom, ilk kısa videom biraz kötü oldu ama en azından yapabileceğimiz kadar yaptık biz. Sonrasını düzelttik. Ben niye en alttayım lan? Çubuğun. Ne yaptılar oğlum, beni ipliğim taktılar. O zaman benden küçük değil mi? Ben şu iki adım yesem şu adamı geçebilirim belki. Merhaba minik kaptanlar. Hmm. Şöyle az kaldı. Niye ulan şu adamı? Şu hadi, hadi az kaldı lan. Yedim. Hayvan gibi büyüdüm. Şu adamı da yesem şu adamı yiyecek seviyeye gelirim, sonra oradan onu çektiririm. İntikamımı alırım. Ama bu zaman yirmi altı bin zaten boyut verecek. Gelen boyutu kullan. Daha da devleşeceğim. Daha da devleştim. Şu adam yememe çok az kaldı. Günlük yirmi K gelecek. Ulan gel seni yiyeyim. Sonra şu adamı yiyeceğim. Söz bak, intikamın alırsın bir ara. Nasıl alacağım bilmiyorum ama. Bak bu da benim taktiğimi kullanıyor. Benden büyüğün yanına giderek kendini koruyor hayanlık. Mal. Geri zekalı. Hmm.
Amacım şu an şu küçük adam değil mi? Değil. Ama sağ olsun var olsun. Her şey olan kadar büyüttü beni. Adam şu an beni yemek için hasret duyar. Sebebi öyle bir büyür ki kendisi. Neyse iki katı olacak adam. Beni yerse şu an. Ama yiyebileceği artık zannetmiyorum. Oh. Şimdi. Lan Guççik. İntikam saati, gel bakayım buraya. İntikam saati geldi geçmedi. Ama şu an bu adam vs atman çok kötü bir şey olur. Çünkü adam da hızlı gelişiyor, ben de hızlı gelişiyorum. Ha, şu, şu adamı yersem ya da şuradan önce bir zamanım olur. Hadi lan. Ah, yaklaşamadım. Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Tamam. Evet, adam gönderdik. Göm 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 göm. Bak. Akıllı bu. Gel oğlum, bir ısırık alacağım. Sadece bir ısırık lan. Oo, şimdi yedim lan seni. Gel bakayım sen buraya babuşuna. Gel babuşuna. Gel. Gel bili bili. Gel bili bili. Gel minik kuzucuk. Gel küçük kuzucuk. İntikam saati, krallar yer sadece oğlum. İntikam saati geldi oğlum. Sen kral mısın ama şekil şukul yapıyorsun. Oh, canıma da değsin. Canıma değmesin de tabii. Oh, en iyilere şu an ikinciyim lan. Kolaysa var mı lan bana yan bakan? Ha? Birinci dışında inşallah birinci oyuna gelmez. Oyuna G G ise birinci olduk. Şu an birinci tahminen düşünüyordu ki lan beni hiç kimse geçemez. Şöyle biraz A F K bırakayım demiştir tahminen. Ama bekle oğlum birinci. Sen ne gideceksin? Sen ne geçicisin? Bekle koçum. Seni de yiyeceğiz. Seni de. Sadece biraz daha güçlenmem lazım. Bir adamdan bir tık daha güçlenmem lazım. Sadece o kadar. Bekle koçum. Seni yiyince içime bir ferahlama dur gelecek. Böyle hiç kimse bana koymayacak. Heh. Gel bakayım sen babiş. Sen ne arayayım altı bin oldun? Ha tamam. Gel bakayım sen babişine. Oo, sen ne tatlı bir şeysin tosuncuk. Gel bakayım babişine. Oğlum. Adam şu an bana sövecek. <laughs> Çıkmayacağım tabii oğlum.
Ya, yeah, oyunda birinciyim. Kim bana kafa taslar lan? Gelsin görelim, kellesi bizim olur ama bilsin. Bak şurada bir yüz bin var yemelik. Ulan siz kimsiniz lan baba, babanız buradayken siz burada kasıyorsunuz? Sen adam mı oldun lan küçükler adam taslıyorsun? Herkesin ağzına vururum herkesin. Yavaş yavaş adam gibi büyürüm adam. Sen ulan siz hangi hakla burada kasılıyorsunuz lan? Şu derimi şu etrafındaki çizgiyi bir için. Bak ben şimdi ne yapıyorum. Oh. Küçükle yedim. Bak şu adam var az önce yediğim. Ne oldu lan? Adam mı oldu sen? Adam mı oldu? Ne oldu lan? Hepiniz yedim. Hepiniz ulan. Kolaysa en iyi seviyesine gelin ha? Ha? Şu yüz bin bak yakın bana, onu halledeceğim ben. Ezi, ezi. Ben şu benden sonraki en küçük kişi insanlığı yiyerek büyüyor. Ona ben bir kafa taslak kafa nasıl olduğunu göstereyim. Gel bakayım sen bana. Ezi, ağzına vurma teyze. Ay lan bak biraz bıraktım kasının orada. Gel lan. Merak etme oğlum, ıstırmam ıstırmam. Istırmaz tamam mı küpüm? Küpüm bak ıstırmaz, merak etme, gel gel. Küpüm bak, benim küpüm ıstırmaz. Gel. Oh gel bakayım. Oyunda bir de arkadaşlarınıza eşya atabiliyorsunuz. Ama şu an o kadar büyüdüm ki eşya bile atamıyorum. <laughs> Bakın gençler haritaya saldım. Almaya geliyorum. Babanız geldi. Çekin ortadan. Vay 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 kardeşimize bak sen. Adam yiyor bir de. Oğlum. Sen ben varken adam yiyebilir misin lan sen? Sen bir de adam mı yedin lan? Küçük çocuk yemişsin. Ayıp değil mi lan? Küçük çocuk yemek. Ben yiyorum ama isteyerek yemiyorum. Onlar yedir yediriyor. Çünkü onlar bana geliyor. Şunu alayım. Bak oğlum bu orta benim. Gelenin içinden geçerim. Bilin. E, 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 e. Arkadaşlar valla çok eğlenceli. Böyle adam gibi büyümeye başarırsanız adam gibi olursunuz.
Bak bu yine bir adam yiyor. Oğlum bak ben sen bıktım ha. Lan. Tamam tamam. Yeter artık. Sen bunu hak ettin kaptan. Gel oğlum. Merak etme, küpüm ıstırmazdır benim. Koçum o benim koçum. Koçum benim koçum. Yatak kılacak lan. Oğlum size hemen çullanıyorsunuz bak, ortaya saldığımız gibi çullanmayın. Size bir sanırım bir daha saldıramazsınız vallahi. Ve asla. Ama ben bir yere demiştim, ne oldu ona? De bakın şey, şey yazacağım. Şey çıkacak mı? Var mı bana karşı çıkacak? Var mı bana karşı çıkacak? Var mı lan? Var mı lan ha? Yok. Aferin. Kaptan aferin. Şöyle nesne yollayalım. Adam gibi büyüyeceksiniz. Abinize saygı olacaksınız bakın. İçinizden geçerim. Hmm, şurada bir adam var arkadaşlar. Çok güzel geçiyor video. Neden? Burası benim yerim. on bir. Kap. Oğlum ben böyle adamları teker teker doğrar şiş kebap yaparım. Küçük. Sen. Bir şu adamı yiyelim. Sana bana demiyormuş lan. Hmm. Gel bakayım.
Vay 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 vay. Burada bir büyük varmış. Galiba şu güçlü olan. Hmm. Sanki ben bu adamı bir yerden hatırlıyorum. Nereden? Hiç bilmem. Mama Mirino. Gel bakalım. Isırino. Gel gel, kaçamazsın. Isıracağım. Gel buraya. Bak son bir kez diyorum. Kaçamazsın. Isırırım bak. Uğraşma. Bak bir kenarımdaydım ısırırım. Kaçma ulan. Merak etme bak sıkışacaksın. Bir şey olmaz. Tekrar kasarsın oğlum. Benim olmadığım zamanını kasarsın ama. Hadi ulan. Ah yedim. Oh son anda yedim be. Tamam artık bana erişebilecek, yani benim sebebim gelebilecek kimse yok. Şu adamı diyeceğim. Dur ya, ortaya almışlar. Kaptan siz kime bir an? Siz kime şekil şukul yapıyorsunuz lan? Siz kime or orta benim lan? He? Siz ortayı ne hakla alıyorsunuz? Gelin lan. Ha, sen adam yedin değil mi? Git lan. Ulan siz kime? Sen adam mı yiyeceksin? Sen adam mı yiyeceksin? Kutu mu yiyeceksin lan sen? Kutu mu yiyeceksin? Kutu kutu pense, elmamı yerse, seni güzel yerim, alnını vurur giderim. Baba Rübex, yürübex, akşama kebap adam doğramak. Oğlum bak burası benim bölgem. Buraya geleni biz dikişiyoruz. Tamam mı? Yürü git. Hadi Allah abişine. Ya Allah. Orta benim ulan. Ulan orta benim oğlum. Sen ne hakla geliyorsun lan buraya? Sen ne hakla? Hı? Gel gel. Bir de kaçabileceğini zannediyor kurt. Bebeğe bak sen. He, gel. Ne kaçabilsin ya yallah.
Hadi çok küçük izin veriyorum. Onlar yesin ama üstüme gelmesin. Üstüme yese yerim. Kaptan bak yeneceksin. Gelme. Bana gelme dedim. Şöyle bir tane büyük var arkadaşlar. Onu da yiyip videoyu bitireceğim. Gel lan buraya. Gıçı. Lan. Gıçık gel yiyeyim seni. Oo, iki yüz bin. Koyuz bin. Gel bakayım babuşuyorsan. Öpeceğim bak, öpeceğim. Oyundan çıkarken bu büyü diyeceğim ki. Oh, iyi geldi hocam. Oh, ama video bitirdikten sonra da çıkmayacağım. Arkadaşlar bay bay diyorum. Görüşmek üzere. Abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Buraya yediklerinden biriyseniz başınızdayım. Sadece video için yapıyorum.